Evet, bir sürü tartışmaya sebep olan acaba bu fiyata değer mi? Gerçekten de sunduğu özellikleri bu fiyata alabilir miyim diye insanların kafasını karıştıran Vivo V yirmi dokuzu inceleyeceğiz.
All I want, all I want, we are been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, we are been so long, been so long. Why you keeping me waiting?
Hadi gelin Vivo V yirmi dokuzu kutu açılımını yapalım. Önce kutumuzu çıkartalım. Telefonumuzu şöyle bırakayım. Şu gereksiz. Evet, silikon saydam, muazzam yumuşak bir kap. Şöyle bırakalım. Kullanma kılavuzlarımız, kağıtlarımız klasik. Evet, birçok cep telefonunun vermediği fakat Vivo'nun verdiği yaklaşık seksen watt güce sahip flash şarj özellikli, yani hızlı şarj özellikli şarj cihazımız. Ve tabii ki de kablomuz ve kalp şeklinde mükemmel bir sim kart takıcımız da kalp şeklinde değilmiş. Şöyle durunca kalp şeklinde oluyor. Vay, uyanık. Güzel bir tasarım. Evet, kutumuz zannedersem bu kadar. Şimdi telefonumuzu elimize alıp bir inceleyelim. Evet, gayet ince bir tasarımı var telefonumuzun. Gerçekten çok güzel. Ben daha önce parmağımı tanıtmıştım buraya. Ama şu an eldiven giydiğim için algılamıyor. O yüzden kodu girip açacağım. Evet. Bakın, muazzam bir ekran yenileme hızına sahip. Yaklaşık olarak yüz yirmi hertz. Gerçekten çok hızlı ekran geçişleri. Muazzam diyebilirim. Çok hızlı. Evet, ekranı hakkında biraz size bilgi vermek istiyorum. bir nokta beş K AMOLED ekranımız. Yani bir inçte yaklaşık dört yüz elli iki piksel var demek. Ee, ekran toplamda bir nokta sıfır yedi milyar rengi destekliyor. Ayrıca ekran yenileme hızını tekrar söylüyorum, yüz yirmi hertz. Geçelim arka tarafa. Arka tarafta renk sıcaklığını ayarlayabileceğimiz, yani hem otomatik hem de manuel olarak renk sıcaklığını, yani yakın çekimlerde ortamın renk sıcaklığını ayarlayabileceğimiz bir ışık ünitesi bulunuyor. Bunu şimdi aktif edip size hemen göstereceğim.
Evet, bakın. Şu an otomatik modda. Şimdi otomatik moddan çıkartıyorum. Manuel. Bakın biraz daha turunculaştı. Ortaya getirdiğimde de biraz daha sarardı. Şimdi komple beyazladı. Biz gene bunu otomatiğe getirelim. Bu özelliği gerçekten ilk defa bu telefonda görüyorum. Ee, eğer yanlışım varsa düzeltin. Daha önce hiçbir telefonda böyle bir özellik görmemiştim. Gelelim ana kameramıza. Ana kameramız Sony marka olup elli megapiksellik optik imaj sabitleme özelliği bulunan muazzam bir kamera. Bakın şurada da O I S kısaltılmış, bilmiyorum oradan tam net görebiliyor musunuz? Burada da O I S, yani optik imaj sabitleme özelliği bulunan muazzam bir kameramız var. sekiz megapiksellik ultra geniş açı kameramız var ve iki megapiksellikte monokrom kameramız var. Ön tarafta da elli megapiksellik selfie kameramız var. İşlemcisinden biraz bahsetmek istiyorum. İşlemcisi Qualcomm Snapdragon yedi yüz yetmiş sekiz G, yani sondaki G gaming işlemci anlamına geliyor. Yani bununla çok güzel oyunları telefonunuz kasılmadan oynayabilirsiniz. sekiz gigabaytlık bir RAM ve iki yüz elli gigabaytlık da dahili hafızamız var. Gelelim en çok sorulan soru, bataryası. Bataryamız dört bin altı yüz amper ve seksen watt, yani hızlı şarj, seksen watt hızlı şarj, flash özelliği deniliyor buna. Flash şarj özelliği deniliyor, hızlı şarj. E, kutu içeriğinden çıkıyor. Gayet güzel. Çünkü çoğu cep telefonunun kutusundan çıkmıyor. Sadece kablosu çıkıyor. Şarj üniteleri çıkmıyor. E, tip C zaten şöyle göstermiştim miydim kutu açılımında da. Tip C, hatta kablodan da gösterebilirim. Bakın tip C yuvamıza sahibiz. Ve ek olarak şunu söylemek istiyorum. Kablosuz bağlantı özellikleri iki nokta dört ve beş gigahertz Wi-Fi bağlantı özellikleri var ki bu benim gerçekten de elime aldığım ilk beş gigahertz Wi-Fi destekleyen cihazım. Ee, beğen başka marka var mı? Sizin bildiğiniz varsa lütfen yazın. Ee, tabii ki de vardır ama benim şu an aklıma gelmiyor. Ee, bir takım bilgileri de vermek istiyorum. otuz iki bin düşme testine tabi tutulmuş bu telefon. altı binden fazla neredeyse U S B bağlantı testi, yani tak çıkar tak çıkar tak çıkar tak çıkar testi yapılmış. Ve sıvı temasından toza kadar da elliden fazla senaryoda binlerce kez test edilmiş şu telefon. Yani suda bile çalışıyor. Gerçekten belli bir seviyeye kadar suya dayanıklı. Yarım metre diye hatırlıyorum. Suya dayanıklı. Yanlışım varsa lütfen yorumlarda düzeltin. Şimdi gelin kameralarıyla yaptığımız çekimleri bir görelim. Vektör.
<laughs> Vektör, yardımına ihtiyacım var babacım benim ya. Bana foto modellik yapar mısın oğlum? Foto modelim olur musun? He?
Foto model mi?
<laughs> Evet spam, foto model.
Tamam yaparım da, foto model ne ki baba?
<laughs> Ya oğlum işte ben seni yönlendireceğim. Fotoğraf ve videonu çekeceğim babacım. Hepsi bu ya.
Kaç para vereceğim baba?
Lan! Spa! Ne parası?
Şaka yaptım baba, hadi hemen başlayak ki.
Ha, aferin, tamam. Hadi hemen başlayalım. Şimdi önce şöyle bir senin e, portre modunda bir fotoğrafını çekeyim bakalım. Nasıl olacak? Şöyle dur. He. Bakıyorum. Bastım. Vektör, birazcık geri git oğlum. Tamam. Hatta dur şu televizyonu kapatalım. Boş yere yanmasın. Şöyle kapatalım oğlum. Heh. <laughs> Elektrik faturası çok gelmesin. <laughs> Tamam. Vektör birazcık gel bana doğru. Çok az. Tamam. Tamam tamam çok gelme. Şimdi bir de normal fotoğraf çekelim. Şimdi bir de geniş açı çekelim. Şöyle. Heh. Şöyle geniş açı çekelim. Kafanı kaldır biraz oğlum. Şimdi bir de iyice yakından çekelim. Heh. Hatta dur senin gözlere zoom yapayım. Heh. Heh. <laughs> Vektörün gözlere bak. <laughs> Şimdi de video modlarına gelelim. bin seksen otuz F P S'de kameramızı bir deneyelim. Vektörcüm biraz geri git babacım. Git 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 git. Tamam. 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 Evet şimdi başlatalım ve görün. Vektörcüm. Gül babacım. <laughs> Spam ya. Evet şu an bin seksen p otuz F P S. Vektör bana ne bana ne yap.
Bana ne bana ne?
<laughs> Ay spam benim. Evet bu izlediğimiz bin seksen p otuz F P S'ydi.
Bana ne bana ne?
<laughs> Şimdi de bin seksen p altmış F P S'de görselimizi gerçekleştireceğiz, videomuzu. Ve kayda başlayalım. Şimdi Vektörcüm, hani biz seninle bir belgesel izlemiştik. O belgeselde tavuk küçücük kurtça ne yapıyordu babacığım? Bir göster bakalım bize.
Şuna. <laughs> Evet, bu izlediğimizde bin seksen p altmış F P S'ydi. Şimdi de Kozmo'muzun yardımıyla dört K otuz F P S'de bir kaydımızı alalım. Kozmo'cum, ben şimdi seni şöyle bırakayım, sen geri geri gel. Şuradan şöyle geri geri bip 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 diyerek gel bakalım. Kaydımıza girelim. Evet, gel bakalım Kozmo'cum, geri gel. <laughs> Spa'ya bak. Git git daha. <laughs> Git git. <laughs> Ya o vektör nasıl bakıyor? Vektör nasıl bakıyor şimdi? <laughs> Aynen. Gördün mü kardeşim, geri geri gitti bak. Evet, bu izlediğimizde dört K otuz F P S'de. Evet, bu da gece çekimimiz. Çok komik durmuyorlar mı? <laughs> Vivo V yirmi dokuzu sizlerle beraber inceledik. Bir sonraki videomuzda da Smart Teknoloji'nin ürettiği cam temizleme robotunu sizlerle beraber inceleyeceğiz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Schweizer. Schweizer.